Herkese merhabalar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu içeriğimde yeni almış olduğum, şöyle göstereyim. Cata markadan ya da Kata diye mi okunuyor artık bilemiyorum. Neon hortum led diye geçen bu ledlerden aldım. Şöyle tam olarak özelliklerini göstereyim. Daha sonrasında şöyle bir açalım. Şunu atıyorum. Şimdi bu neon ledin bazı özellikleri var. Birincisi diğer ledlerden, yani diğer şerit ledlerden farklı olarak bu ledimizde S M D ledler kullanılmış. İçlerinde ledler var ve bu diğer bazı şerit ledlere benzer olarak şu görmüş olduğunuz siyah noktalardan kestiğiniz zaman bunlara daha sonrasında şu şekilde kabloları lehimleyerek noktalara farklı farklı işte parça parça kullanmak istediğiniz yerlerde kullanabiliyorsunuz. Bu böyle beş metre şeklinde satılıyormuş. Şimdi bununla ilgili yapacağım proje, bunu eğer ki bir aksilik bir sıkıntı çıkmaz ise bilgisayar kasamın içerisine monte edeceğim. Bunu da size şöyle göstereceğim. İki farklı güç kaynağıyla. Birincisi daha önceden Peltier'de kullandığımız bu şekilde bir trafo diyebiliyorlar buna. on iki volt altı amperlik, düzeltiyorum, on iki volt beş amperlik altmış watt gücünde bir trafo. Diğer bir güç kaynağımız ise yine daha önceden Peltier'de ilk kullandığımız olan bu bilgisayar güç kaynağı. Yine bu bilgisayar güç kaynağının şöyle göstereyim onu da. on iki volt çıkışına şöyle bir artı eksi şekillerinde klemens yardımıyla şöyle bir bağlantı yaptım. Bunu bu şekilde takabiliyorsunuz. Şimdi sizlerle beraber güç kaynağının bağlantı kısmına geçelim. Bu çok kolay aslında. Artım buydu. Şöyle bağlayacağım. Eksimi de şöyle bağlayacağım. Evet, bu şekilde yanıyor. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. Bence gayet güzel bir görüntüsü var. Evet, şimdi on iki volt beş amperlik trafomuzla deneyeceğiz. Bunu kendi çift taraflı yapışkanımla yapıştıracağım. Şöyle e, kasanın şu çerçevesinden e, bunu geçirmeyi düşünüyorum. E, içeriye daha fazladan e, aydınlatacağını düşündüğüm için böyle yapmaya karar verdim.
Dizayn kısmını tamamladım. Şöyle göstereyim sizlere. O kısmı şuradan şöyle sıvı soğutucunun kısmından bir dönüş yaptım. Şu kenardaki kısmı söktüm buradan. Onu bu üst kısma yaptım. Böyle geliyor buradan. Böyle aşağıdan bu kısma doğru. Böyle burası yapışmadı. Aynı zamanda buradaki L E D'de bir sıkıntı çıktı. Yani şu anda ekranda benim gördüğüm kadar parlak durmuyor ama bayağı bir güzel oldu. Tabii ki siz iç kısmının dizaynını kendinize göre daha değişik de yapabilirsiniz. Evet, bir içeriğimizin daha sonuna geldik. Bu tarz daha fazla video içeriği için kanalıma abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Aynı zamanda şu anda ekranda görmüş olduğunuz sosyal medya hesaplarından beni takip etmeyi unutmayın. Bir başka içerikte, bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.